Hobimnet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Güne yeni bir video ile başlıyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Şöyle bir balık eklemesi yaptım. Bugün balık buldum. Onun da videosunu çekmek istedim. Beyaz prenseslerimizi büyük bir akvaryuma aldım. Yunuslarla birlikteydi biliyorsunuz şurada. Size yunusları da göstereceğim. Beyaz prensesleri aldığımız yeni yeri de göstereceğim. Ve yeni aldığımız balıkları göstereceğim. Sarı prenses aldım arkadaşlar. Bu beyazların içerisine biraz renk katsın diye sarı prenses eklemek istedim. 3 dişi bir erkek oranında aldım. Umarım onlardan da yavru alırız. Arkadaşlar aşağıda falan olanlar da vardı. Şu anda pencerede perde yok. O yüzden biraz yansıma oluyor. Umarım güzel görüntüler alabilirim yine de. Arkadaşlar şu şekilde göstermem gerekirse yeni aldığımız balıkları göstereyim sizlere. Bir saniye. Şöyle görün arkadaşlar. Büyük damızlık boy sarı prenses aldık. Bir erkek 3 dişi arkadaşlar. Bunu da poşeti delikmiş, ters verdi abi. Çok güzel bir yöntem. Delik poşeti taze bir poşete koymaktansa ters vermeyi <laughs> tercih etti. Olsun. Arkadaşlar şimdi buraya beyaz prenseslerimizi almıştık. Beyaz prensesleri biliyorsunuz, şöyle bir eğilelim. Yunusların yanındaydı beyaz prenseslerimiz. Yunusların yanına koyulmaması gerektiğini falan söylemiştiniz. Zaten o gün ben idarelik burayı almıştım. Üst akvaryumda balık vardı, orayı boşaltamamıştım. O yüzden akvaryumda duruyorlardı. Beyaz prenseslerle yunuslar birlikteydi. Aslında durmayacaklardı. Çöpçü falan da koymayacaktım. Birkaç tane yorum gördüm. Haklıydınız tabii ki de. Ama dediğim gibi üst akvaryum boş değildi. Onunla uğraşamamıştım o gün. Balıklar biraz acele geldi. Arkadaşlar şu şekilde bir saniye. Şurada hava motorumuzu takmayı unutmuşuz. Balıklarımıza bir sıkıntı olmasın. Hemen bir hava motorunu takıp gelelim. Evet arkadaşlar, hava motorunu takmayı unutmuştum. Onu taktım geldim. Arkadaşlar şöyle bir arka kameraya çevireyim. Sizlere bir yunusları göstereyim. Daha sonra beyaz prensesleri aldığımız yeri falan göstereyim. Nasıl yapmışım falan bir bakalım. Yeni balıklarımızı bir açıp leğen tarzı bir şeye koyalım. Onları falan bir ayarlayayım. Daha sonrasında videolara biraz daha devam edelim. Evet arkadaşlar, yunusları falan soranınız vardı. Son durum neye bakabilir miyiz falan diye. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Bu bir son durum videosu değil tabii ki. Olan biten bazı şeyler oldu. Onları da göstereceğim. Yunuslarımız bu şekilde arkadaşlar. Buraya koyduk. Bunlar böyle burada boylanıyorlar. Kafa yapıyorlar falan. Besliyoruz. Yemini falan eksik etmiyoruz. Hatta bir yem verebiliriz birlikte. Şu şekilde beklerseniz bir yemini alalım. Bugün biraz protein ağırlıklı bir yem vereceğiz sabah yine. Normalde akşamları bitkisel veriyorum. Sabahları protein veriyorum veya yağlı yemler veriyorum. Şöyle tek elle olmuyor. Kavanoz kapağı var. Bir yemi açıp geleyim. Evet, görmüş olduğunuz üzere balıklarımız toplandılar. Şimdi şöyle biraz yem verelim. Bir yem işlerini de size gösterelim.
Oldukça iştahlılar. Bunun yanında tabii ki iştahlarıyla kafalarını da büyütmeye devam ediyorlar. Kamerada biraz tam belli olmuyor ama şöyle yakınlaştırırsak belki gözükür sizlere de. Dişilerimizin falan bayağı bir kafası çıkıyor. Yani cidden kafa yapıyorlar. Hoşuma gider bir gelişme var. Sadece arkadaşlar çok yavaş büyüyorlar. Aşırı yavaş büyüyorlar. Bunlar bizle birlikte bir 5-6 sene yaşadıklarında ciddi boyutlara gelirler diye düşünüyorum. İmkanım olsa akvaryumlarında büyütürdüm. Fakat imkanlarım çerçevesi içerisinde bu akvaryumda biraz devam etmeleri lazım. 200 litre. Bunu da full doldurmaya çalışıyorum. Biraz buharlaşma olmuş. Yani olduğu kadar dolduruyorum. Benim için 1 litre bile bir fayda. Burada da tam bir Guido erkeğimiz var. Görüyorsunuz. O da yemleri temizliyor. Bunların içerisinde çöpçü var arkadaşlar. Bunlarda sıkıntı olmuyor. Bunlar jumbo boy. Bayağı boylandırdığım bir çöpçüler. Ki geneli dişi olduğu için büyük çöpçüler. Küçükler yok. 2 tane erkek var sadece. Onlar küçük. Onlara da bir şey yapmıyorlar saklandıkları için. Onun yanında da bir sıkıntı yok. Söyleyebilirim sizlere. Dilerseniz şöyle bir kalkalım ve üst akvaryumu size göstereyim. Evet arkadaşlar, biraz yansımada gözüküyoruz, merhaba. Görmüş olduğunuz üzere beyaz prenseslerimizi buraya aldım. Üzgünüm maalesef iki tane camım var. İkisinde perdeleri yıkandığı için biraz sıkıntılı gözüküyor görselimiz. Ama ben elimden geldiğince şöyle sizlere bulandıraraktan, yani karanlık yaparaktan çekmeye çalışacağım. Artık affola. Şöyle biraz odaklamada da sıkıntı çekeceğiz tabi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere gneiss kayalarım, lav kayalarım ve bu aşk küpüm var. Bunları her türlü değerlendiriyoruz. Buraya hagen kullandım. Beyazlar ve siyah kullandım. Daha güzel olsun görselimiz diye. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu kumu da eşebiliyorlar. Şöyle hatta arka tarafı görüyorsunuz. Camını çıkartmışlar. Arkadaşlar içerisini boşaltmışlar buranın da görmüş olduğunuz üzere. Yeni aldığımız balıkları dilerseniz bir leğene alalım. Ve daha sonrasında tekrar videoya devam edelim. Bu da bizim güzel erkek. Pardon, o dişi, şu erkek. <laughs> Tam ters oldu. Dişimiz de erkek kadar büyümüştü maşallah. Şu anüs ventinden zaten görebiliyorsunuz, aşağıdan bakın. Bunların da işte yeri burası oldu arkadaşlar. Bunlara da bir yem verelim olmadı. Arkadaşlar bu yemin adını şu an için unuttum. Yani tahminimce bir Tropheus'ların varken almıştım bu yemi. Havasız bir ortamda bulunduruyordum. Tarihinin geçtiğini sanmıyorum. İçine biraz da tetradiskus attık. Sera da olabilir. Yine bunları da karıştırıyorum bazen. Arkadaşlar bu oldukça bitkisel bir yem. Beyaz prenseslerimi oldukça bitkisel besliyorum. Bu içindeki protein ağırlıklar çok fazla yenmiyor. Şöyle odaklayaraktan biraz boyumuz yetmiyor. 3 katlı olduğundan ve 3. katta bunlar olduğundan dolayı. Bakın şöyle göstereyim sizlere.
Evet arkadaşlar, beyaz prenseslerde durum bu. Bu aldığımız küçük olanlar da büyümeye başladı. Buraya sonradan iki tane daha dişi eklemiştim zaten. Şöyle biraz gösterelim. Akvaryumumuzun da şeklini şöyle uzaktan göstermeye çalışayım. Fakat yansımadan dolayı çok özür dilerim. Buraya yakında bir siyah perde falan almayı düşünüyorum. Siyah perdeyle güzel olur. Zaten evden de çıkamıyoruz. Her şey düzenini bozdu. Bu virüs olayından dolayı. Berberler falan kapalı, saç uzadı iyice. Onu da kendim kesmeyi düşünüyorum ama <laughs> işte içine edeceğimizi düşündüğüm için güzel olmayacağına emin olduğumdan kesmiyorum. Büyüsün gitsin. Açıldığında kestiririz. Dilerseniz sarı prenseslerimizi fazla bekletmeden bir onları da açalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde açtım poşetleri. Erkeğimiz oldukça hoşuma gitti. Rengine zaten bakın, bayıldım. Bu güzel bir erkek. Akvaryumumuza yakışır. Dişiler zaten bu çok fazla bir performans aradığım bir tür değil arkadaşlar. Şöyle bir dişi var. Yine şurada şöyle güzel bir dişimiz var. Ve yine şöyle biraz daha dişim, bir tane daha dişimiz var. Bu biraz küçük bir dişi. Oldukça güzel renkleri var maşallah. Arkadaşlar bunları şimdi her zaman gösteriyorum ama yine söylemekte fayda var. Metilen mavisi dökeceğim. Üzerlerindeki bakteri varsa öldürmek için bir miktar bu süre beklerken aşılama yapacağım. Aşılamamız olurken de suyumuz artacak falan, ısımız eşitlenecek. Bu ısılar eşitlenince akvaryumumuzu alacağım. Renklerini tekrardan alacaklardır. Şimdi strese girdiler. Bakın şu dişi bile siyahlaşmaya başladı. Hiç sevdiğim bir görsel değil bu sarı prenseslerde zaten. Hele şu erkeğimiz öyle olursa hepten kötü olur. Yani zevk alamadığım için geri bir şekilde çaresine bakmak zorunda kalacağız. Şöyle size bir erkeğimizi göstereyim bu arada. Hoşuma gitti gene görsel rengi falan. Maşallahlarınızı esirgemezsiniz. Yani kafa yapmaya devam. Evet arkadaşlar, o halde fazla balıklarımızı bekletmeden ben bir işlemlerimizi yapayım. Daha sonrasında akvaryuma koyayım ve tekrar bir video çekeyim size. Evet arkadaşlar, balıklarımızı kepçeye aldım. Şimdi dilerseniz şöyle biraz suyunu sızdıralım. Üzerlerine çok fazla aynı suyun girmesini istemiyoruz. Şöyle balıklarımızı akvaryumumuza eklemek için kepçeyi de alırdık. Fakat bunların da sorunu şu ki sürekli yanlış tarafa yüzmeye çalışıyorlar. Şu kepçeyi çıkartabilirsem güzel bir görsel alacağım. Hemen saklandılar. Güzel gözüktüler açıkçası, kötü değil. Şunun bir ağız yapısı biraz değişik, fark etmişsinizdir büyük ihtimal. Dişimizin. Erkeğimiz hemen <laughs> siyahlaştı. İki tane dişimiz şuraya gitti. Kayanın arkasına. Çok güzel yansıma var. Ama işte sıkıntı.
Gidin bakayım. Evet arkadaşlar, balıklarımızı ekledik. Görmüş olduğunuz üzere sarı prenseslerimiz yerini aldı. Renkleri oldukça güzel, dediğim gibi erkek hele hoşuma gitmişti bayağı bir. Şu balığın ağız yapısı biraz farklı. Biraz önde. Ön kameraya dönelim ve kapanış yapalım. Arkadaşlar biraz özetlemem gerekirse beyaz prensesleri buraya almıştık. Yanlarına sarı prenses getirdim. Yunuslarımız aşağıda tek kalmaya devam ediyor. Ortada tropikal türlerim var. Onlar hakkında da bir video gelecek. Onu da yakın zamanda çekeceğim. Arkadaşlar beyaz prenseslerimiz bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım güzel bir video çekebilmişizdir. Arkadaşlar kanalıma destek olmak için isterseniz videoyu beğenebilirsiniz hoşunuza gittiyse. Hoşunuza gitmediyse beğenmeyin. Ama beğenmeme sebebinizi yorumlara yazarsanız çok hoşuma gider. Onları okuyup sizlere daha güzel dönütler yapıp daha güzel videolar çekebilirim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.